Abi banlandı gibi bir ekran bende yazmadı. Ben hani şey geldi dedi, normal bir ekran. Tıkladım, Gmail gitti amına koyayım. Ya bugün normalde yok. Bugün yayın yoktu. Akşam da yoktu. Hem video hem yayın birdenbire amına koyayım. Abi ban yemezsiniz. Bu sizin hatanız değil ki. Fortnite düzeldi, girdim. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Yavaş yavaş oyunlara girilebiliyor. Clash Royale'ı düzelttiler. Fortnite falan düzeliyorsa öteki oyunlarda falan anca. Yavaş yavaş toparlanır yani. Anca abi. Yani bu normal bir şey değil beyler. Clash of Clans sadece kendisi değil. Bütün oyunlar çöküyor. Finlandiya'da büyük söylentiler yapacağız. Finlandiya fethi hayırlı olsun. <laughs> Korkudan oyuna giremiyorum ama. Bak sana bir şey diyeyim mi? Şu an nasıl bir korku var içimde biliyor musun? İki tane. Bir, girdiğim zaman düşük bir belediyede falan mı beni karşılayacak? Ya da hesapta şu bu var falan göte girdi falan. Yani toplanıp gidip basalım şunları, sıkacağım bunları.
Et 3660.
<laughs> Abi sakin. Bir dakika. Clash Spot falan çalışmıyordur bu arada.
Toplanıp gidip basalım şunları sıkacağım bunları.
Aa, George Spot çalışıyor lan. Dur bakayım, benim köy kodunu girince belediye 2 çıkmaz inşallah. Normalde vermemesi lazım çünkü veriyi Clash of Clans'tan çekiyor. Aha girdim. Beyler ben hala 17'yim. Ben hala 17'yim abi. Tamam. Lan! Lan! Bu ne amına koyayım?
VIP Tepe. İD'leri terk etmeyin öndeyiz.
Ne oldu lan buraya? <clears throat> Ananı sikeyim. Şunu görünce fark %73 diyor abi. Hemen başka hesaplara bakıyorum şimdi şuradan. Kayıtlı hesaplar.
Et Kandesmond. Bana baksana acil kare 2 L J J U 0 8 9.
Bana baksana acil Tamiş. Dur bakalım abi. Belediye 17 Engin hesabı. <clears throat> %70. Bence bura bug'da abi. Bura bug'da. Yapmayın ya. Siktirin gidin oğlum. Korkutmayın lan beni. Ya siktirin gidin amına koyayım ya.
Et Casu 2134.
Oğlum çok korkuyorum lan.
Puhahaha belediye 3 büyü yok kuşatma yok.
Belediye 3 büyük kuşatma yok. Bug'da Durcan hesabı full artı full. Clash of Clans'ı %100 bitirmişti bu hesap. Hani bende %73 yazıyor ya.
Herkes de aynı. Herkesinki aynı kardeş. Abi yan köyü falan da. Bak dikkat et, birlik yarrayım. Ne oluyor oğlum? Bence burası bug'da. Dur, bende bir tane daha site var, oradan bakalım. Of. Bu bakayım. Buna girmiyor mu amına koyayım? Bu siteye aha dur geldi. Oyuncular. Arama. Gir bakayım. Ya bak buraya girmiyor. Clash of Clans API sunucu bakımdadır. Lütfen daha sonra tekrar edeyim. Buraya girmiyor da burada da böyle yarım yamalak yazıyor. <clears throat> Ah, çok kötü panik havası var şu an ortalıkta. Çok kötü panik havası var. Beyler cümleten acil bir şekilde yayın taraflarına beğeni tıklatsanız da kardeş. Acil beğeni çatı çatı. La sikeceğim amına koyayım, hala köy kodu atıyor ya. Belediye 15'im abi diyor. Amın derde bak amına koyayım, biz coca giremiyoruz. <clears throat> Yayını beğen, öne çıksın, bir şeyler olsun. Bir şeyler olsun, toparlanmam, bütün Clash of Clans Türkiye buraya toplanması lazım.
SIK5264.
Tamışım okçu barbar saldırı taktiği ver acil.
Tamişim okçu barbar saldırı taktiği ver acil.
Ha siktir ya, bunları konuşmayalım abi.